Biraz geri
Tamamdır efendim. Tamam mıyız arkadaşlar? Tamamdır efendim.
Çok teşekkür ederim.
Biz ürettiklerimizle doyuruyoruz. Bunu inkar edenler var. Yaptığımız yollarda kendi araçlarıyla, kendi efendim kullandıkları otomobilleriyle seyahat ediyorlar. Ne otoyolu görüyorlar, ne duble yolu görüyorlar, onu inkar ediyorlar. Sağlık hizmeti almak için hastaneye gidiyorlar. Yaptığımız birinci sınıf hastanelerde hizmet alıyorlar. Yine bu konuda bir inkar söz konusu. Doğalgaz bağlanıyor. Bu işte Rusya'dan gelen doğalgaz hattının bir ürünü müdür diyorlar. Halbuki bu ülkenin insanların ve bizim sismik artı sondaj gemilerimizin, ki bunların tamamı bizim kendi envanterimizde, kendi varlıklarımız ve bu konuda bu faaliyetler yürütülüyor, inkar ediliyor. TOGG için söylemedikleri kalmadı. Efendim Kızıl Elma için söylemedikleri kalmadı. İHA'lar, SİHA'lar için ellerinden gelse neredeyse üretimi durduracaklar. Dolayısıyla böyle bir süreçte bu memleketin özgürleştiği, demokratikleştiği, artık refah seviyesinin yükseldiği bir dönemde tabii ki bu tercihlerimiz, siyasi tercihlerimiz çok önemli. Bizim için değil, milletimiz için değil, bu ülkeye bel bağlayan mazlum ve mağdur coğrafyalar için bu önemli bir seçim ve bu seçimde inşallah masa ve kasa olan bütün çabaları bir masaya, bir makama sahip olmak olanlarla veyahut da bir maddiyatın, gelirin peşinde koşanlar ki onları siz biliyorsunuz, onlarla bu millete kendini adeta vakfetmiş, 21 yıldan beri kesintisiz iktidarda olan Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetindeki AK Parti'nin mutlaka görevine devam etmesi ve bu koltukların sayıca artırılarak korunması gerekir. Ben Cumhurbaşkanı yardımcısının bir tek Cumhurbaşkanı yardımcısına bile tahammül edemezlerken şu anda böyle hulufe dağıtılır gibi etrafa Cumhurbaşkanı yardımcılığı dağıtılıyor. Bunlar hem başkanlık sistemine karşılar, hem Cumhurbaşkanı yardımcısına karşılar. Bizim bir tanemize bile tahammül edemiyorlar ama 8 taneyi daha şimdiden Güzelce dağıttılar. İşte bunların hani amelleriyle niyetleri arasındaki çelişki de tam da budur. Buna benzer pek çok yönleri vardır. Vatandaşımız biliyordur. Biz bu muhalefete, bu milleti asla teslim edemeyiz. Çok önemli asrın seçimi diyebileceğimiz bir seçimi inşallah 14 Mayıs günü millet olarak hep birlikte yaşayacağız.